Bu yıl Zafer Bayramı'nın 100. yıl dönümünü kutlamanın mutluluğu ve heyecanı içerisindeyiz. Zafer Bayramı 26 Ağustos 1922'de Kocatepe'de başlayarak 30 Ağustos 1922'de tüm düşman kuvvetlerinin Akdeniz'e, Marmara'ya dökülerek imha edildiği bir harekatın bayramıdır. Düşman kuvvetleri Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Anadolu'yu dört bir yandan işgal etmiş, tarih boyunca düşman oldukları Türk milletini dünyadan yok etme emellerini gerçekleştirmeye başlamışlardır. Vatansız ve esaret altında yaşamaktansa hür ölmeyi fazilet bilen Türk ulusu, Ulu Önder Mustafa Kemal'in önderliğinde Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Maddi kaynakları çok kısıtlı olmasına rağmen Türk milleti yüreğinde taşıdığı hürriyet aşkı ve imanından kuvvet alarak kadın, çocuk, genç, ihtiyar demeden topyekün mücadeleye girdi. Bugün Türk ordusu olarak yine aynı azimle nöbet bekliyoruz ve hep bekleyeceğiz. Türk milletini dıştan savaşarak yok edemeyeceğini anlayan düşman kuvvetleri Türkiye Cumhuriyeti'ni içten yıkmak için planlar yapmaktadırlar. Bu planları safha safha hayata geçirmek istemektedirler. Ancak karşılarında yine yüce milletimizin kararlı ve kahraman ordusunu bulduklarında bu planlarında da tıkanıp kalmaktadırlar. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk 30 Ağustos 1922'de zaferle sonuçlanan kurtuluş mücadelemizi şöyle anlatmıştır. Her safhasında düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat, Türk ordusunu, Türk subay ve komuta heyetini, yüksek kudret ve kahramanlığını tarihe bir kere daha yazdıran muazzam bir eserdir.
Böyle bir günü bizlere armağan eden Yüce Atatürk'ün aziz hatırası önünde saygıyla eğilirken bu zaferin kazanılmasından canlarını seve seve veren şehitlerimize Allah'tan rahmet diler, hayatta kalan gazilerimize ve kahraman Türk halkına şükranlarımızı sunarız. 30 Ağustos Zafer Bayramı Türk Silahlı Kuvvetlerine, Büyük Türk milletine kutlu ve mutlu olsun. Arz ederim.
Hep bizimkiler şöyle dizilmişler. He.
لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لله رب العالمين. الفاتحة.